Faaliyetlerden e, kısaca.
Mersin Valisi Ali Hamza Pehlivan başkanlığında yüz on iki Acil Çağrı Merkezi binasında altı Şubat iki bin yirmi üçteki ilk depremin saati sıfır dört on yedide başlayan altı Şubat İl Değerlendirme Toplantısı gerçekleştirildi. AFAD tarafından hazırlanan altı Şubat kısa filminin gösteriminin yapıldığı toplantıya kamu, kurum ve kuruluşlarının temsilcileri katıldı. Pehlivan toplantıda yaptığı konuşmada depremde hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, yakınlarına sabır dileyerek bir daha böyle felaketlerin yaşanmamasını temenni etti. Depremin birinci yıl dönümünde afetzedeler için yapılan yardım ve destekleri anlatan Pehlivan, bugün itibariyle ilimizde misafir ettiğimiz depremzede vatandaşlarımızın sayısı altmış bin beş yüz kırk dört. Bu vatandaşlarımız da artık evlerinde kalıyor dedi.
Hali hazırda da halen ilimizde on bir bin üç yüz seksen iki öğrencimiz okullarımızda eğitim öğretim hizmeti almaya devam ediyor. Kayıt altına aldığımız toplam iki yüz yirmi dört bin üç yüz dört afetzede vatandaşımızı biz ilimizde misafir ettik. Bugün itibariyle ilimizde misafir ettiğimiz depremzede vatandaşlarımızın sayısı altmış bin beş yüz kırk dört. Bu vatandaşlarımız artık evlerde kalıyor. Büyük bir dayanışmayla.
Mersin'de de hasar tespit çalışması yürüttüklerini belirten Pehlivan, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürlüğü'nce binaların durumuyla ilgili tespitler yapıldığını aktardı. Pehlivan, toplamda elli dört bin iki yüz doksan iki yapının hasar tespitini gerçekleştirdiklerini, çalışmalar sonucunda yirmi üç konutun ağır, diğerlerinin ise az hasarlı olarak belirlendiğini dile getirdi. Vali Pehlivan ayrıca okullarda da ayrı testler yaptıklarını kaydederek seksen sekiz okulu boşaltma kararı aldıklarını, yeni okulların yapılması için Milli Eğitim Bakanlığı'nın destekleriyle inşaat çalışmalarını başlattıklarını sözlerine ekledi.
Kuruluşlarımız, uluslararası ekipler.